Günaydın. Son durakta uyandım. 95 tarihli okunmamış kitapla, isminle değil, attığın imzayla tanıdım seni. Yırtık bu kitapta, kıl payı kurtulduğun ölümün sonunda. Çalındı bisikletin binanın alt katından, içindeki bütün kelebekler öldü ve sen o mahalleye yine geri döndün. Yine yaşlı adam oturdu yanına, anlatmaya başladı. Hayat zordur anla, yaşamayan anlamaz. Henüz yolun başındasın, her gün aynı şeyleri anlatan bu adam. Elleri arkasında ayrıldı dünyadan. Az şiir yazmadı sevdiği kadına. Hayatına giren bütün kadınlar adına bıraktı şiirleri, şarkıları bıraktı. Unuttum. Kalbimdeki burukluk, sana yazdığım şiirleri unuttum. Yeniden doğdum, sevmeyi unuttum. Yaşadığın yerde her haber umuttur. Unuttum. Kalbimdeki burukluk, sana yazdığım şiirleri unuttum. Yeniden doğdum, sevmeyi unuttum. Yaşadığın yerde her haber umuttur.